Her zaman olduğu gibi yine en önemli temennimiz bu. Mücadele artık başlıyor. Ege Arar Ahmet Düverioğlu'yla karşı karşıya hava atışında. Mücadele başlıyor ilk hücum. Galatasaray Nef'ten gelecek Rıdvan Öncel. Dibos'ta teslim etti. Dibost, Pierre Henry vardı karşısında. Çembere gitti Dibost, Ege Arar ilk basketi buluyor yarı finalde. Melih Mahmutoğlu çıktı perdeden. sekiz saniye var hücum süresinin sona ermesine. Pierre Henry Ahmet Düverioğlu'na indirdi. İyi yerde aldı Ahmet topu ama...
Bulabilecek.
Blackshear pası aktarmakta zorlandı biraz. beş saniye var hücum süresinin sona ermesine. Dibost'tan alley pası çok yüksek. Akın Purcell uçamadı o noktaya. Top dışarı gitti.
Için geneline yayabilirlerse bu alışkanlığı.
Blackshear hiç şüphesiz. İkinci atışı Blackshear'ın tanesiydi. Şimdi Pierre Henry. Blackshear kaldı karşısında. iki saniye, bir saniye. Geriye çekildi el üstünden üç sayılık atış isabetli değil. Booker hücum reboundunu aldı. Melih Mahmutoğlu. Devin Booker. Şimdi Ege kapattı orayı. Ahmet Düverioğlu potu altında çok yakın yerde alınca basketi buluyor. Şimdi top oyuna sokacak Deşan Pierre. Pierre Henry. Ahmet Düverioğlu'nun perdesinden faydalandı. Melih Mahmutoğlu üç sayılık atış. Melih Mahmutoğlu'ndan isabetli.
Çok formda.
Üçlüyü gönderiyor. Pierre Henry orada topu teslim etmek isterken Melih Mahmutoğlu top kaybı geldi. Dibos Akın Pursel'e verdi. Akın Purcell hızlı hücumu smaçla bitiriyor.
Melih ile Pierre arasında anlaşmazlık. Ya Pierre Melih'e öyle bir yaklaştı ki Melih görmedi. Döndüğü anda dört kişi birden bir metrekarede toplandılar.
Deşan Pierre sevdiği pozisyonlar, sevdiği atışlardan bir tanesi.
Çembere yaklaştırmaya çalışıyor.
Dibost. Blackshear. Booker'ın arkasında. Blackshear içeriği zorladı, blok geldi orada Ahmet Düverioğlu'ndan. Şimdi de Pierre, Melih Mahmutoğlu köşede kendine pozisyon yaratmıştı. İçeri gitti yardıma. Asisti teslim aldı. Sonrasında basketi buluyor Melih Mahmutoğlu. Dibost. Ege'nin perdesinden faydalandı. Dibost. Blackshear. üç sayılık atış Blackshear'dan isabetli.
Şansı da yanında, kendi de gülüyor. Yani tebessümle süslenmeyecek gibi değil Ali. <laughs> Öyle, yani şans çok yanında.
Gerçekten öyle. Ahmet Düverioğlu bıraktı. Bir araya Henry bomboş kaldı. Tepeden üç sayılık atış. Cevap geldi Henry'den.
Eşek iki tarafta sıcak.
Şimdi Dibost. Ege Arar. Ege dışarı çıkartmak istedi. Orada paylaşılamayan top kararı.
Fenerbahçe topu.
Fenerbahçe hücumu olacak. Dibost. Ndour. Dibost. Şimdi çıkarttı dışarı. Blackshear içeri indirdi. Ndour. Atışı başarılı Ndour. Açılışı yapmış oldu böylece. Pierre sırtı dönük oynuyor Akın Purcell onun arkasında. Deşan Pierre bakmadan pası Ahmet Düverioğlu'na. Ahmet Düverioğlu orada iyi savunma geldi yine Akın Purcell ileri ok gibi fırladı. Akın Purcell hızlı hücumda basketi buluyor.
Ndur'un perdesi. Melo Trimble. Ndour İçeriği zorladı. Orada iyi savunma bu kez Pierre Henry'den. Melih Mahmutoğlu hızlı hücumda turnikeyi bırakıyor. Az önce Galatasaray Nef'in bulduğu sayının Booker. Şimdi Guduric. İçeriye baktı Guduric. Orada turnikeyi çok rahat bir şekilde bırakıyor. Sadık orada atışını kullandı. İsabetli değil. Hücum reboundu aldıktan sonra yere biraz sert düştü Blackshear.
Rağmen topu bırakmadı.
Atışları kullanıyor. İlk atışı. Dibos'un ikinci atışı. Onda isabet var.
Bugün birçok enerji santralinden bahsedebiliriz sahada.
Atışı Melo Trimble'ın ilk atışı. İkinci atışını almak için.
Evet, ters eşleşmeyi değerlendirmek istedi. Olmadı.
Melo Trimble şimdi sol elle atışı. Çok zor pozisyonda harika bitiriyor Melo Trimble.
Guduric iyi savunma, Melo Trimble sağ elindeki açıyı kaybedince havada sola döndü.
Şimdi Floyd çembere gitti. Orada Sadık'tan müdahale varsa geldi. Onda da isabeti buluyor. Blackshear buldu. Blackshear'de Şampiyer vardı. Arkasında blok geldi orada Guduric'ten. Galatasaray hücumu devam ediyor. Perdenin diğer tarafından gitti.
Oo.
Blok geliyor. Dibos'ta Floyd'dan.
Bu da onlardan bir tanesi. Önünde Floyd varken
Henry. Melo Trimble savunuyor onu hala. Pierre Henry çembere gitti. Şimdi pasını verdi. Floyd orada iyi yükseldi. Basketi buluyor. Sona ermesine. Ndour içeride. Deşampierre topu kazandırdı takımına. Pierre Henry.
neler, neler oluyor?
Neredeyse çarpışacaktı Melo Trimble'la. Şimdi üç sayılık atış geldi. Guduric. Ahmet Düverioğlu'nun perdesi var. Ahmet Düverioğlu kontrol edemedi. Şimdi Dibos, Ndour hızlı hücumdalar. Ndour smaçla bitirdi hızlı hücumu. Booker bir an boş kaldı. Üç sayılık atış Booker'dan. İsabetli. Üçlü gönderiyor Booker.
Şekilde almaya devam ediyor Galatasaray. Fenerbahçe Beko'nun ile devre arasında faul.
Ahmet Düverioğlu'nun perdesi var. Henry potaya baktı. Üç sayılık atış Henry'den isabetli. Booker'dan sonra yayın gerisinden isabet buldu tabii. Onu da hatırlatalım. Ahmet'in perdesi. Henry şimdi dışarı çıkartmak istedi. Blackshear girdi araya. Melo Trimble diğer tarafta. Blackshear çembere yöneldi. Turnikesi başarılı. Blackshear basketi buluyor. Ahmet devrildi içeri. Şimdi de Şampiyer üç sayılık atış da Şampiyer'den isabetli değil. Hücum reboundu geldi bir kez Ahmet Düverioğlu ve sonrasında smaçla tamamlıyor.
on saniye var hücum süresinin sona ermesine. Booker, Blackshear onun karşısında. El üstünden atışını kullandı. Booker isabeti buluyor. Beko'da yedi sayı kaydetti Booker.
Galatasaray'da yapılarını, Fenerbahçe Beko savunmasının da bunda çok etkisi.
Bir dakikanın içine girdik.
Oo.
Bu kez Okben Ulubay oyunu çok iyi okudu. Akın Pursel'i buldu. Akın Pursel aynı noktadan. Bir kez daha üç sayılık atış bu kez. Yardım geldi Sadık Kabaca'dan. Ekstra pas içeriye ve smaçla sona erdiriyor bu hücumu.
Çok iyi pas.
Floyd Kabaca perdeye geldi. Melo Trimble. Floyd onun karşısında. üç saniye, iki saniye. Melo Trimble çembere gitti, blok geldi orada. Smaçtan sonra bir de blok Floyd'dan son. Melo Trimble. Hannibal karşısında Blackshear'ın perdesi. Melo Trimble. Kendine pozisyon yarattı. Orta mesafeli atışı başarılı. Melo Trimble. Dyshawn Pierre. Uzak noktaya gönderdi Booker. Kullanmadığı atışını, sonrasında top kaybı. Melo Trimble. Turnikeyi bırakıyor hızlı hücumda. Otu geldi Floyd'dan. Guduric potaya baktı. Sadık Kabaca onun karşısında. beş saniye var hücum süresinin sona ermesine. Guduric birebir oynadı. El üstünden çok zor atış isabeti buluyor. Çok kritik bir üstelik bas.
Zor. Savunma üstünde tam eksiltemedi ama o geri maç sonu standartlarında top kayıpları.
Guduric. Şimdi üstelik atış Booker'dan isabetli değil. Rebound olan Akın Pursel. Dibos'ta çok güzel bir pas. Melo Trimble ters turnikesi başarılı. Guduric. Guduric ikinci atışında yine isabeti buluyor.
İlk defa faul çizgisine gidecek Fenerbahçe Beko. Çıkaramadı Fenerbahçe Beko.
İkinci atışı Guduric'in isabeti. Her iki takımda da çift hanelere ulaşmış tek bir isim var. Melo Trimble on üç sayı. Guduric. Çembere yöneldi Guduric. Atışı başarılı. Bir de faul var.
Basket faul.
Marko Guduric.
Trimble, Dyshawn Pierre şu an Fenerbahçe'nin istediği gibi gidiyor. Dolayısıyla hücumda bir hamle yapması lazım Galatasaray'ın.
Çift hanelere ulaşan ilk isim oldu Fenerbahçe Beko'da. on ikinci sayısını kaydetti. Monsta geldi. Tribünler boşaltılacak hakemlerin verdiği kararla.
Riskler alacaktır D-Boss. Çünkü oyun karakteri bir şekilde e, kendini göstermek üzerine. Bakalım o... Oo.
Oo, bu arada Guduric bomboş bir koridor buldu.
Bir darbe yok ama e, işte
Ee, yani darbe olmadan bir sakatlık varsa o hiçbir zaman
Fenerbahçe tarafı yaşadı Floyd'la.
ihtimali çok yüksek olacak soğuduktan sonra, ona dikkat etmek lazım.
Bu arada nasıl zıpladığını gördün değil mi? Çıkardı Fenerbahçe Beko.
Ahmet Düverioğlu. Marko Guduric orada yine bir koridor buldu. Çembere gitti. Basket bir de faul Marko Guduric. Çok kritik bir sayıda.
Blackshear oyuna girecek.
De yarı saha oyun düzeninde.
Bir de atış kullanacak Guduric. Onunla da isabeti buluyor üç sayılık oyunu.
Büyüyen bir krizin içerisinde Galatasaray oyunun sonu atmosfer. Bakalım skor krizini bu atışlarla kırabilecek.
üçte üç atıyor Melo Trimble. Melo Trimble ve Akın Pursel'den yoğun baskı geldi. Şimdi Şehmus Hazer ikili sıkıştırmanın arasından geçti. Şehmus Hazer çembere gitti. Orada tipleyen Metecan Birsen.
Küçük detay bir dokunuş.
Dibos çembere gidiyor. Faul yapıyor. Marko Guduric. Ahmet Düverioğlu. Bir kez daha Marko Guduric. Sevdiği noktadan atışı isabetli Marko Guduric. Yani yerden devam ediyor şu anda.
Çok. Ya üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek başı çok temiz oynuyor.
Zaman zaman e, tutuyor sağ elini.
Aynen. Geçmiş olsun tekrardan.
Blackshear sırtı dönük oynuyor. Metecan'dan da yardım geldi. Çok iyi ayak çalışması. Blackshear'dan arka. Dechampierre. Şimdi Ahmet Düverioğlu ile oynadı. Enduro'nu savunuyor Ahmet Düverioğlu. Sol elle güzel bitirdi. Perdeden faydalandı. Ahmet Düverioğlu'nu aldı karşısına. Melo Trimble. İçeride yine muazzam.
Fenerbahçe Beko savunmasını da art
Guduric. Göksenin Köksal'ın savunması var. on saniye hücum süresinin sona ermesine Guduric çembere gitti. Pasını verdi. Basket bir de faul. Çok kritik.
bir tekrardan yakalayan ve skorun getirmiş yirmi bir verimlilik.
Çıkarttı dışarı. Ekstra pas geldi. Blackshear üç sayılık atış Blackshear'dan isabetli değil. Rebound alan Metecan Birsen Akın Pursel'e pas oldu. Akın Pursel içeriği zorladı. İyi savunma geldi.
Saha içi lideri, yani bu takımın ilk lideri Galatasaray Nef'in ilk saha içi lideri Boston akşamı değil. altıda sıfır saha içi isabeti.
Rıdvan Öncel tepede. Akın Pursel üç sayılık atış el üstünden isabetli değil. Rebound'u Şehmus Hazer aldı ve artık mücadele sona eriyor sevgili basketbol severler. altmış.